Merhabalar çocuklar. Final Dershanesi Kadıköy Şubesi Matematik Öğretmenlerinden Gülçin Tığlı ben. Bugün sizlerle birlikte doğal sayılar konusunu işleyeceğiz. Öncelikle doğal sayının tanımıyla başlayalım. Doğal sayılar 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde birer birer artarak devam eden sayılara deniyor. Doğal sayılar kümesini N harfiyle göstereceğiz ve doğal sayılar kümesinin gösterimini de sıfırdan başlayıp artı sonsuza kadar devam eden şeklinde ifade edeceğiz. Peki rakam ve sayma sayısı neymiş? Bir de onlara bakalım isterseniz. Rakam sayıları yazmaya yarayan işaretlerdir. Yani aslında sayıları yazarken kullandığımız işaretler rakamlar kümesini oluşturacak. Rakamlar kümesi 0, 1, 2, 3, 9'a kadar giden kümenin elemanlarından oluşuyor. Demek ki rakamlar kümesi aslında 10 elemanlı bir küme. Sayma sayısı ise birden başlayarak birer birer artan sayılara denir. Sayma sayıları kümesi S harfiyle gösterilir ve S kümesi gördüğümüz gibi birden başlayıp sonsuza gidiyor. Çünkü düşünün, bir sınıftaki öğrencileri sayarken sıfırdan başlamayız değil mi? Saymaya birinci öğrenci, ikinci öğrenci, üçüncü öğrenci diye devam ederiz. O yüzden sayma sayıları kümesi birden başlar. Bunu burada bununla aklımızda tutabiliriz. Burada bir şey daha söyleyelim. Sayma sayıları kümesi doğal sayıları kümesinin alt kümesidir. Yani içindedir. Şimdi basamağa bakalım. Bir sayıdaki rakamın bulunduğu yere basamak denir. Basamaklar sağdan sola doğru birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar diye adlandırılır. Basamaklar sağdan sola doğru üçerli gruplara ayrıldığında ise bölükler oluşur. Her bölüğe başındaki basamak ismini verir. Bölükler birler bölüğü, binler, milyonlar bölüğü diye adlandırılır. Şimdi sayımıza bakalım. 37.265.734 sayısı. Şimdi üçerli grupladığımızda, burada gruplanmış, biz de tekrar bakalım. Üçerli grupladık. Şimdi buradaki üçerli grubun sağındaki bölüğe ismini veriyor demiştik. Birler bölüğü, o yüzden. Buradaki 4'ten dolayı birler bölüğü burası. Şimdi ikinci üçerli grubumuza bakarsak en sağında ne var? 5. 5'in bulunduğu yer birler, onlar, yüzler, binler. O zaman demek ki bu üçerli grup binler bölüğünü ifade ediyor. Buradaki üçerli grubumuzun başında 0 var gibi düşünebiliriz, düşünmeyebiliriz. Bakıyoruz sağındaki 7 milyonlar basamağında olduğu için milyonlar bölüğü de bu üçerli grubumuzu oluşturacak. Bir sayıdaki rakamın kendi değerine sayı değeri denir diyeceğiz. Şimdi bakalım. 3579 sayısında buradaki 3 rakamının sayı değeri 3.
5 rakamının sayı değeri 5, 7 rakamının sayı değeri 7, 9 rakamının sayı değeri 9'dur. Bir sayıdaki rakamın bulunduğu basamağa göre aldığı değere ise basamak değeri diyeceğiz. Basamak değerini bulurken sayı değeriyle bulunduğu basamağı çarpacağız. Şimdi mesela sayımızı inceleyelim. Önce bölüklere ayırmış. Birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. 2.304.567. Şimdi buradaki sayıya bakalım. 7'nin sayı değeri sayı olarak 7'yi gösterdiği için 7 oldu. 6'nın sayı değeri 6, 5'in 5, 4'ün 4, 0'ın 0, 3'ün 3, 2'nin 2. Sayı değeri dediğimiz şey yani sayı olarak ne gösteriyor onu ifade ediyor. Basamak değerinde ise ne demiştik az önce? Bulunduğu sayı değeriyle bulunduğu basamağı çarpacağız demiştik. Şimdi biz burada sayı değeri 7. 7 hangi basamakta? Birler basamağında. 7 çarpı 1'den basamak değerimiz 7 oldu. 6 onlar basamağında. 6 çarpı 10'dan basamak değerimiz 60. 5 yüzler basamağında. 5 çarpı 100'den basamak değeri 500. 4 binler basamağında 4000, 0 10 binler basamağında ama yutan eleman olduğu için sonucu sıfırladı. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir sayının rakamlarının basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazılması aslında o sayının çözümlemesini ifade ediyor bize. Örneğimize bakalım. 13.057 sayısını çözümleyiniz demiş. Şimdi burada iki farklı çözümleme var. Farkı ne? Birazdan söyleyeceğiz. Şimdi başlayalım. 7 birler basamağında olduğu için 7 çarpı 1'den basamak değerimiz 7 oldu. 5 onlar basamağında olduğu için 5 çarpı 10'dan basamak değerimiz 50 oldu. 0 yüzler basamağında 0 çarpı 100'den sonucumuz 0 yaptı. 3 binler basamağında olduğu için 3 çarpı 1000'den sonucumuz 3000 yaptı. Buradaki 1 de neydi? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. O zaman demek ki 1 çarpı 10.000'den sonucumuz 10.000 yaptı. Şimdi burada da dediğimiz şeyleri tek tek yan yana yazmış. 1 çarpı 10.000, 3 çarpı 1000, 0 çarpı 100, 5 çarpı 10 ve 7 çarpı 1'in toplamı şeklinde ifadesine sayının çözümlemesi demiştik. Bu ilk gösterimimiz. İkinci gösterimde ne yapmış? Tek fark şu. 1 çarpı 10.000'i 10 üzeri 4 şeklinde yazmış. 1'in yanında 4 tane 0 olduğu için 10 üzeri 4 şeklinde gösterebiliriz. Yani 1'in yanında 4 sıfır var. 3 çarpı 1000 de 3 aynen duruyor. 1000'i 10'un kübü şeklinde yani 3. kuvveti şeklinde yazmış. Sonrasında 0 çarpı 100, 100 10'un karesi, o zaman 10 üzeri 2 şeklinde yazmış. 5 çarpı 10, 10 üzeri 1 şeklinde gösterilmiş. 7 çarpı 1'i de 7 çarpı 10 üzeri 0 şeklinde. Burada şunu söyleyelim. 10'un 0. kuvveti Ya da herhangi bir sayının sıfırıncı kuvveti her zaman 1'e eşit olduğu için 7 çarpı 1'i ifade ediyor aslında bu bize. Bunu da bu şekilde göstermiş. Evet, çözümlemeyi burada kısaca tekrar etmiş olduk. Sıralamaya bakalım şimdi. Sayıları karşılaştırma işlemidir sıralama. Yani büyüktür ya da küçüktür olduğunu göstermek için sıralama işaretlerini kullanacağız. Küçüktür işaretimiz bu. Büyüktür işaretimiz buydu. Ya da bazen küçük eşit, büyük eşit ifadelerini de görebiliriz sorularda. Şuraya başına çizgi koyduğumuzda küçüğün k'si, bunun başına çizgi koyduğumuzda da büyüğün b'si şeklinde buradan aklımızda tutabiliriz. Altında eşitlik olduğunda o sayıya eşit de olabileceğini ifade edecek. Birazdan örneklerle açıklayacağız. Şimdi bakalım. 2165 3578 sayısından nedir? Küçüktür. O zaman araya küçüktür işaretini koymuşuz. 203 sayısı 412 sayısından küçüktür. Yine burada ilk sayı diğerinden küçük olduğu için araya küçüktür işaretini koymuş. Şimdi bakalım. Örneğimizde demiş ki A, B ve C doğal sayılar kümesinin elemanı olmak üzere. 13 küçüktür A, küçüktür 17, o da küçüktür B ise A artı B'nin en az kaç olacağını soruyor bize sorumuz. Şimdi A artı B'nin en az olmasını istiyoruz. O zaman A için de en küçük değeri, B için de en küçük değeri almalıyız. Şimdi A'ya bakarsak A 13'ten büyük, 17'den küçük. Yani 13 ile 17 arasında bir sayı olacak. Ne olabilir? 14, 15 ve 16 olabilir değil mi? A için şimdi A artı B'yi yazalım buraya. A artı B. A için en küçük tabii ki ne alırız? 13'ten büyük olmak zorunda olduğu için en az 14'ü alırız. Şimdi B'yi düşünelim. B 17'den büyük olacakmış. Ne demiş çünkü burada? 17 küçüktür B. 17'den büyük ne alabiliriz en küçük? 18 alabiliriz. O zaman topladığımızda A artı B eşittir 32 şeklinde bulundu. Peki sorumuzu şöyle değiştirseydik. Eğer altında şu işaretler olmuş olsaydı cevabımız değişecek miydi? Evet. Cevabımız nasıl değişir? Şimdi ona bakalım. Eğer altında küçük eşit olsaydı A 13 ile 17 arasında, hatta hadi buraya da eşitliği koyalım. 13 ile 17 arasında 13 de olabilir, 17 de olabilir. Yani az önceki kümemize 13 ve 17 de eklenecekti. Çünkü A 13 ile 17 arasında eşitlik de olduğu için kendilerini de alabildi. Bu durumda A için en küçük 13'ü alacaktık. B için de en küçük 17'yi alacaktık. Bu durumda da çözümümüz değişecekti tabii ki. Bu da ek bir bilgi olsun.
Tek ve çift doğal sayılar. 2 ile kalansız bölünen sayılara çift sayı, 2'ye bölündüğünde bir kalanını veren sayılara ise tek sayı denir. Çift sayıyı biz burada Ç ile, tek sayıyı da T ile gösterecek olursak, şimdi buradaki tabloyu birlikte düşünelim. Çift sayı ile tek sayının toplamıyla tek sayı ile çift sayının toplamı tek sayı yapar demiş. Şimdi bunu ezberlemeye gerek var mı? Hayır. Çok basit örneklerle kendimize bunu açıklayabiliriz. Çift sayı için 2'yi alalım. Tek sayı için de 1'i aldım. 2 artı 1. 1 artı 2 de aynı şey değil mi? Zaten toplama işleminin değişme özelliği vardı. 2 artı 1 ne yaptı? 3. Sonuç ne oldu? Tek bir sayı. O zaman demek ki çiftle tekin toplamı tektir diyebiliriz. Bakın basit bir örnekle çok rahat sonuca ulaştık. Ezbere gerek yok. İkinciye bakalım. Çift bir sayı ile çift bir sayının ya da tek bir sayı ile tek bir sayının toplamı çifttir demiş örneğimiz. Bakalım. Hemen yine 2'yi aldım. Çift bir sayı 2 ile 2'nin toplamı 4. Sonuç çift değil mi? Evet. Tek bir sayı ile tek bir sayıyı toplayalım. Tek sayıyı 3'e alalım. 3 ile 1'i toplayalım bu sefer. Diğerini farklı aldım. 3 artı 1 ne yaptı? 4. Yine sonuç ne oldu? Çift. Demek ki sonucumuza ulaştık. Şimdi çarpmaya bakalım. Tek bir sayı ile çift bir sayının, çift bir sayı ile tek bir sayının çarpımı her zaman çifttir demiş. Hemen örneğimizi yazalım. Tek sayımız 3 olsun. Çift sayımız 2 olsun. 3 kere 2 ya da 2 kere 3. Değişme özelliği var zaten. Sonuç ne yaptı? 6. 6 nasıl bir sayı? Çift bir sayı. O zaman tekle çiftin çarpımı her zaman çifttir diyebiliriz. Buna bakalım. Tek çarpı tek sonucu tek yapar demiş. Şimdi tek bir sayımız 3. Diğerinde 3 aldım. 3 kere 3 9. Bulduğum sonuç tek mi? Evet. Başka bir örnek bakalım. 1 çarpı 1. Sonuç 1. Sonuç yine tek oldu. Bir sürü örnek verebiliriz. Demek ki tek bir sayıyla tek bir sayının çarpımı her zaman tektir diyeceğiz. Burada sıfırın çift sayı olduğunu söylemişiz. Sıfırın çift sayı olma nedeni neydi? 2 ile kalansız bölünen sayılara çift sayı diyorduk. 0 bölü 2 0, kalan da 0. O zaman çift sayı olma tanımını sağladığı için 0 çift sayı olarak alınacak. Burada bir hatırlatma yapalım. 0 çift bir sayı ama pozitif ya da negatif bir sayı değildi. Onu da söylemiş olalım. Örneğimize bakalım. Aşağıdakilerden kaç tanesinin sonucu bir tek sayıdır demiş. Şimdi ilk örneğimize bakalım. İşlem yapmadan az önce yaptığımız gibi tek bir sayı ile çift bir sayının çarpımı nedir diye düşünebiliriz. Ama örnek basit. Sonuca ulaşarak gidelim.
2 çarpı 7 14 artı 3. Sonucumuz ne yaptı? 17. Sonucu tek bir sayı bulduk. O zaman 1'i alacağız tek bir sonuç olduğu için. Buradaki ikinciye bakalım. 8 bölü 4. 2. 2 çarpı 3 sonuç 6. 6 nasıl bir sayı? Çift bir sayı. O zaman bunu kümemize almayacağız. Üçüncüye bakıyorum. Şimdi burada 12 eksi 14 ile işleme başlayamam değil mi? İşlem önceliği sırası diye bir şey vardı. İşlem önceliği sırası bize ne diyordu? Üslü sayılar varsa onlar yapılır. Parantez içleri yapılır. Bölme çarpma, toplama çıkarma şeklinde işlem önceliğine dikkat edecektik. O zaman burada önce buradaki bölmeyi yapmak zorundayız değil mi? Başlayalım. 12 eksi 14'ü 7'ye böldüğümüzde 2. 12'den 2'yi artık çıkarırsak 10. Nasıl bir sayı bulduk? Çift bir sayı. O zaman 3'ü de almayacağız. Dördüncüsüyle devam edelim. 7 artı 11 demiş. Hemen yazalım buraya. 18. 18 bölü 2. Yani şöyle düşünebiliriz. Çift bir sayının çift bir sayıya bölümü ne yaptı burası? 9 yaptı. Sonuç negatif olduğu için, sonuç tek bir sayı olduğu için demek ki bu kümemize alınacak. Sonuncusuyla devam edelim. 14 artı 2, 16. 16 bölü 4, 4. Sonuç ne oldu? Çift oldu. O zaman bunu almayacağız. Kaç tanesinin sonucu tek sayıdır diye sormuştu. 2 tanesinin sonucu tek sayı olarak bulundu. Evet, arada olma konusuna bakalım. 18 ile 23 arasında kaç tane doğal sayı vardır diye sorduğunda soru ne yapacağız ona bakalım. Şimdi bu basit bir örnek tabii ki. Ben bunu sayabilirim de diyebilirsiniz. 18'den 23 arasında kaç tane sayı var tek tek sayarım diyebilirsiniz. Ama soru 18 ile 23 bin arasında kaç doğal sayı vardır dediğinde izleyeceğimiz yöntemi öğrenmek zorundayız. Çünkü tek tek sayma lüksümüz olmayacak tabii ki. Şimdi bakalım. 18 ile 23 arasında demiş. Yani arasındakileri arıyoruz biz. Şimdi şöyle bakarsak 18 ile 23 arasında hemen 1, 2, 3, 4 tane sayı olduğunu çok rahat sayarak bulabiliyorum. Ama yöntemimiz şu. En sondaki sayıdan 23'ten baştaki sayıyı çıkarıyoruz. Yani 18'i çıkardık 5. Burada bu çıkarma işlemini yaparak 18'i çıkarmış olduk zaten değil mi? Şimdi arasında dediği için bizim 23'ü de almamamız gerekiyor. O zaman bulduğumuz sonuçtan yani 5 bulmuştuk. Bir de 1'i çıkarıyoruz arasında dediği için 4 tane sayı olduğunu zaten söylemiştik. Arada olmada bunu kullanacağız. Peki 22'den 36'ya kadar kaç tane doğal sayı olduğunu bulalım dediğinde ne yapacağız ona bakalım. 22'den Böyle devam edecek. 23, 24, 25, 26. Nereye kadar? 36'ya kadar. Kaç tane doğal sayı var diye soruyor. Burada ne yapacağız? Şimdi bakalım. 22 ve 36 dahil. Yani burada 22'den 36'ya kadar derken kendileri de var. Yöntemimiz şu. Yine sondakinden yani 36'dan 22'yi baştakini çıkarıyoruz. Çıkaralım. 4, 1, 14. Sonra bulduğumuz sonuca 1 ekliyoruz. Çünkü burada baştaki 22 çıkmış oldu. Kendileri de dahil olduğu için bulduğum sonuca 1 ekliyorum. 14 artı 1'den. Demek ki 22'den 36'ya kadar 15 tane doğal sayımız vardır diyeceğiz. O zaman burada genelleyelim. Arasında kaç doğal sayı vardır dediğinde büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıp 1 çıkaracağız. E kadar, yani az önceki örneğimizde olduğu gibi 22'den 36'ya kadar kendisi dahil kaç doğal sayı vardır diye sorduğunda yine büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarıp bu sefer 1 ekleyeceğiz. Bu ufak hatırlatmayı da yapalım. Evet, doğal sayılarda 4 işleme toplama işlemiyle devam edelim. Şimdi ileriye doğru sayma işleminin kısaltılmış halidir aslında toplama. Toplamada ilk iki terim toplanan, sonucu da toplam şeklinde ifade edeceğiz. Şimdi buradaki örneğimizde kutucukları bulmaya çalışalım isterseniz. Kare ile 5'i toplamışım, 4 yapmış. Demek ki burada elde var 1 şeklinde düşünmek zorundayım. Neye 5 eklersem 4 yapmayacağına göre demek ki 14 yapar diyeceğiz. 9'a 5'i eklediğimde 14 yapar. 14'ün 4'ü elde var 1 dedik. Şimdi 8'e bir şey eklemişiz, 6 yapmış ama elde var 1'di. O zaman 9'a ne eklersem 6 yapar şeklinde düşünürsem 7. Kontrol edelim. Evet, 16'nın 6'sı elde var yine 1. 4, 3 daha 7. Bir de elde var. O zaman burası 8 oldu. 7'yi de aynen indirdik. O zaman buradaki sayılarımız 9, 7 ve 8 şeklinde olacakmış. Evet, ikinci örneğimize bakalım. Onu bulmaya çalışalım birlikte. 5 artı 2 7 değil mi? 7'ye neyi eklersem 3 yapar. Demek ki 13 yapmış bu. 7'ye 6'yı eklersek 13 yapar değil mi? 13'ün 3'ü elde var 1 o zaman. Sonra devam edelim. 9 artı hemen elde var 1'i ekledim 10. 17 4. Burada ne yaptı? 21'in 1'i elde var 2. 3 2 daha 5. 5'e elde var 2'yi ekledik 7. 7'ye ne eklersek 9 olur? 2 eklersek o zaman burası 2 oldu ve elde var falan yok. Şimdi devam edelim. 1 1 daha 2. 2'ye ne eklersek 7 yapacak? 5. 5 2 daha 7. Buradaki 7 de aynen indirildi. Demek ki buradaki sayılarımız da 2, 5 ve 6 olacakmış.
Evet, şimdi sayı doğrusunda gösterelim toplama işlemini. 2 artı 5 işleminin sonucunu sayı doğrusunda gösterin demiş. Bakalım. Sıfırdan yola çıktık. Her zaman sıfırla başlıyorduk. 2 artı 5. Bu ne demek? Sıfırdan 2 birim ilerleyeceksin demek. 2 birim ilerledik. Tabii ki 2'ye geldik. Sonra 5 artı 5, 5 sağa daha gideceksin demek. O zaman 5 sağa daha gidersek 1, 2, 3, 4, 5. Nereye geliyoruz? 7'ye. Hemen okları getirdim. 2'yi burada, 5'i de burada gösterdik. Sonucu her zaman aşağıda gösteriyorduk. Sonuç ne yaptı? 2 artı 5 tabii ki 7'dir zaten. Sonucu da aşağıda sıfırdan itibaren gösterdik. Çıkarma işlemi. Toplamları belli olan iki sayıdan biri bilinirken diğerini bulma işlemidir aslında tanım olarak. Şimdi çıkarma işleminde ilk terimimiz eksilen. Çıkan, sonuca da fark diyoruz. Şimdi eksileni bulurken çıkanla farkı toplayabiliriz. Hemen bir örnek yazalım. 10'dan 2'yi çıkardığımızda 8 yapıyor değil mi? Biz 10'u bulmak için ne yaparız? 2 ile 8'i toplarız. Mantık bu yani. Şimdi sayı doğrusunda gösterelim. 6 eksi 3 tabii ki 3'tür. Şimdi sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz ona bakalım. Sıfırdan yola çıktım. Bu artı 6. O zaman 6 sağa gideceksin demek. 6 sağa gittik. Buraya geldik. Sonra eksi 3 demiş. O zaman 3 geri gideceğim. Eksi olması geriye ifade ediyor. O zaman 1, 2, 3 geriye gittik. Buraya geldik. Geldiğim yer benim sonucumu gösteriyordu. Sıfırdan itibaren de aşağıda 3'ü gösterdim. Evet, biz de sonucun 3 olduğunu söylemiştik.